İsrail'e destek veren sıralı tam liste, yani ticaret anlamında. İsrail'e malzeme taşıyan Manta Denizcilik sahibi Mert Çetinkaya. Yani bunu yazan da bir gazeteci Burak Erdoğan'la ortak. Kim Burak Erdoğan? İzleyicilerimiz biliyor. İsrail'e malzeme taşıyan Oras Denizcilik sahibi Salih Zeki Çakır, Erkam Yıldırım ve AK Parti milletvekili Vehbi Koç ile ortak. Erkam Yıldırım da eski başbakanın oğlu.
Binali Yıldırım'ın
<clears throat> İsrail'e malzeme taşıyan Hatay Roro gemisinin sahibi, AKP milletvekili adayı ve eski il başkanı İbrahim Güler. Yani ticareti durdurun derken ya özel değil işte, sizinkiler hepsi. İbrahim Güler demiştik. İsrail'e malzeme tedarik eden Osmanoğulları Gaz Beton sahibi Malatya Yeşilyurt Belediye Başkanı Mehmet Çınar. Malatya'nın belediyesi kimde? Ben tam olarak net bilmiyorum ama büyük bir ihtimalle AKP'dedir. İsrail'e kablo tedariği sağlayan Pamukkale Kablo'nun sahibi Mustafa Semerci. İsrail'in elektrik tedarikçisi Zorlu Holding. Vestel işte üreten, evet, yerli ve milli değil.
Yerli. Yerli ve milli markalarımız.
Evet.
Evet.
İsrail'e her gün uçakla sevkiyat yapan MNG Holding. İsrail limanlarından her gün gemiler yollayan Limak Holding. Limak Holding'i internetten girip bakabilirler kim olduğuna.
Evet. Beşli grup.
Evet. İsrail'e savaş uçağına yakıt götüren tankerlerin bakımını yapan Kolin Holding. Bu Kolin Holding'i de internete yazıp bakabilirler kim olduğunu. İsrail'e düzenli çelik ve ham madde gönderen MÜSİAD üyesi İçtaş. Hani zamanında TÜSİAD'a karşı kurulan
Müslüman açılımını söyleyelim. Müslüman İş Adamları Derneği.
Müstakil diyorlar da.
Ama öyle geçiyor.
Öyle gizlemişler.
Müslüman diye.
Müstakil İş Adamları Derneği ama tabii bu
MÜSİAD üyelerine sorsanız kendileri öyle söylerler. Müslüman derler.
Müslüman. Evet. Biz de öyle, görüntüleri öyle. Evet. Namaz kılan, sakalı olan, muhafazakar görünen insanlar. İsrail'e düzenli çimento gönderen. Yani çimento ne demek?
Yapı yapılması için.
İşgal edilmiş topraklarda, işgal edilen topraklara yapı malzemesi.
Yasa dışı Filistinlerin topraklarını işgal ettikleri yerlere yasa dışı yeni birimler inşa etmek için yapılacak şeyler.
Evet, evet. Sabancı Holding. Evet. İsrail'e düzenli sevkiyat yapan Arkas Holding.
Bunların maddeleri.
Bu gönderilen malzemeler arasında bir de tırnak içinde not denilmiş. İsrail askerlerinin yiyeceği, giyeceği ve silah aksamı da var. Bu kaynakların herkese açık olan kaynaklar. Yani gizli bir şey.